Merhaba, videoya başlamadan önce hem teşekkür etmek hem de bilmeyenler için oyunu ufak bir şekilde anlatmak istedim. Paylaştığım son videoya gelen ilgi ve destek hiç beklemediğim, alışık olmadığım bir şeydi. İyi, yapıcı fikirlerin paylaşıldığı ve birçok tavsiye edindiğim güzel yorumlar gördüm. Bu yorumlar beni motive etmekle kalmadı, gelecekteki videolarda neler yapabileceğim konusunda fikir edinmemi sağladı. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Oyunumuza gelecek olursak, Rimworld. Seçtiğiniz hikayeye göre çakılan bir gemide, bir kabile veya hayal gücünüz nasıl istiyorsa öyle başlayabildiğiniz bir koloni kurma ve yönetme simülatörü. Bu videoda ise yamyamlık, acı ve yeraltı temelleri üzerine kurulmuş bir ideolojiye sahip kolonimizi yönetmeye, ideolojimizi yaymaya çalışacağız. Umarım sizlerin eğlendiği bir video olur. Yorumlarınız ve fikirleriniz benim için değerli. Bu yüzden düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Karşınızda ana karakterimiz olan Kevin. Yeni bir koloninin temellerini atacak her türlü bilgiye sahip. Kendisi yeraltını seven, mazoşist ve kararlı biri. Mağara yamyamı olarak adlandırdığım bir genetik zincire sahip ve bu zincir onu diğer insanlara kıyasla yakın dövüşte daha güçlü fakat bir o kadar da agresif yaptığı gibi hayatta kalma becerilerini de arttırıyor. Gözümüzü açar açmaz en temel iki ihtiyacımızdan biri olan barınak üzerinde çalışmalara başlıyoruz. Odunu bina yapımında pek tercih etmesem de zorunda olduğum için ahşap bir kulübe yapıyorum. Kulübenin hemen ardından bir sonraki temel ihtiyacımız olan besin için ufak bir tarla yapıyorum. Bu tarla pirinç tarlası olduğu için hızlı bir şekilde ekin alacağımızı planlıyorum. Böylelikle ilk geceyi ufak kulübemizde ektiğimiz pirinçlerin yanında rahatça geçiriyoruz. Sabah olduğunda kulübeyle birleşik olan bir depolama alanı için planlamalara başlıyorum. İçeriye iki raf, bir de kasap tezgahı koyuyorum. Duvar ve kapıları kullanarak basit bir savunma yeri yapıyorum. Saldıranlar bu duvarlar arasından içeriye ulaşmaya çalıştığında tuzaklara takılıyor, ölüyor veya yaralanıyorlar. Başlangıç için gayet ideal ve benim genellikle tercih ettiğim bir yöntem. Sonraki birkaç gün tabiri yerinde olacaksa kendimi doğrultmakla uğraştım. Etraftan kaynaklar topladım. Pirinçlerimin ilk hasadıyla kendi ürettiğim ilk besini tüketmeye başladım. Karşınızda Tut. Kendisi gökten bir gemiyle düştü ve düştüğünde fazlasıyla yaralıydı. Kısa süreliğinde de olsa bizim arkadaşımız olacak. Kendisini hemen tedaviye aldım ve yaralarını sarmaya başladım. Düzenli olarak besledim ve kendi dinime çekmeye çalıştım. Tut düştükten hemen sonra ilk saldırımızı aldık. Kendisi tek kişiydi ancak fazlasıyla zekiydi. İlk başta duvarlara saldırdı. Onu duvarlardan uzaklaştırmak için Kevin'i kullandım. Çünkü o duvarı kırsaydı tuzaklara takılmayacak, Kevin'la yakın dövüşe girmek zorunda kalacaktı. Tuzaklara takıldı ancak ölmedi. Bu yüzden Kevin'in onu infaz etmesine izin verdim. Böylelikle Kevin'in şiddeti bir süreliğine yatışacaktı. Artık kendimize mağarada bir yer yapmaya başlamıştık. Öncelikle küçük bir oyuk yapacak, daha sonra bu oyuğu genişletecektim. Mağara girişini açtıktan sonra ufak bir pamuk tarlası yapmaya karar verdim. Hem kıyafet yapımında hem de bilardo masası gibi eğlence aktivitelerinde kullanacaktım. Tut'u dinimize katılmaya ikna etmiştim. Ancak toplumumuza katılması biraz daha uzun sürdü. Pirinç tarlasının hasatından sonra mısır tarlası yapmaya karar verdim. Mısır besin değeri olarak daha yüksekti. Bir yandan da mağara çalışmalarına devam ediyordum. Arada birkaç saldırı oldu ancak hepsi tuzağa takılıp etkisiz hale geldi.
Onca çabadan sonra nihayet Tut bize katılmıştı. Tut'un da katılımıyla artık toplumumuza bir isim verebilirdik ve ben bu isimlendirmeleri tercih ettim. Mağaranın içine ufak bir depolama alanı yaptım. Buraya 2 tane raf koydum fakat sonrasında geliştirmeyi planlıyordum. Tut'un kaldığı odaya bir araştırma masası yaptım. Pek araştırmaya vaktimiz olacağını düşünmüyordum ancak belki batarya ve benzeri şeyleri araştırabilirdik. Mağaranın içine yan yana olacak şekilde 2 tane yatak odası yaptım. Bu yatak odalarının içine mermer yataklar koydum. Şu an kullanabileceğim tek yakıt odun olduğu için bir odun jeneratörü yaptım. Ufak bir buzhane için bir dondurucu yaptım. Kolonideki mutluluğu arttırmak için yatak odalarındaki zemini taşla süsledim. Günler yoğun bir şekilde geçiyor, her geçen günde kışın etkisi yavaş yavaş geliyordu. Sonbaharda bile -7 dereceleri görüyorduk. Sosyalleşmekten sıkılan Kevin sık sık meditasyona başvuruyordu. Bu da yeni bir eğlence kaynağının ihtiyacını doğurmuştu. Bir sabah kapımızda yaralı bir şekilde bulunan biriyle karşılaştık. Onu yakaladık ve iyileştirmeye çalıştım fakat yakalandığı enfeksiyon yüzünden öleceğini bildiğim için onu infaz etmeye karar verdim. Nihayet mısırların hasat zamanı gelmişti. Bu mısırlar kışı geçirmemizde çok etkili olacaktı. Kışın yaklaşmasıyla üzerimize giyecek bir kıyafete ihtiyacımız vardı. Kevin kendisine bir insan derisi ceket dikti. Tut da depoyu düzenlemekle uğraştı. Yaşadığımız mağarayı yukarıya doğru genişletmeye karar verdim. İçeriye bir mantar tarlası yapmayı düşünüyordum. Kevin hızlı bir şekilde çalışırken beklenmeyen bir şeyle karşılaştım. Dağın tam ortasında yeşil bir arazi vardı. İlk başta bu araziyi nasıl değerlendireceğimi bilmediğim için kısa bir süreliğine orayı kapatmayı tercih ettim. Tut devamlı olarak ruhsal çöküşler yaşıyordu. Depoya saldırmaya kalkıştığında ise buna bir son vermeye karar verdim ve Tut'u esir aldım. O andan itibaren ne yazık ki Tut'un varlığını unuttum ve unutmamın sonucunda da açlıktan öldü. Bu esnada da Kevin mağaranın içindeki mantar tarlasında çalışıyordu. Kışın gelmesine bir gün kala Kevin mağaranın dışındaki ateşin başına geçti ve orada biraz soluklandı. Yaşadığı şeylere anlam veremiyordu. Fazlasıyla zor günler geçiriyordu ve daha zor günler onu ileride bekliyordu. Nihayet kış gelmişti. Tuzaklara takılıp ölen hayvanların derisini yüzdüm ve etlerini depoladım. Kışın etkisiyle mağaranın içi de çok soğuktu. Bu yüzden mantar tarlasının başına bir ısıtıcı koydum. Kevin bir kez daha tuzaklara takılıp ölen insanların etleriyle baş başa kalmıştı. Başka hiçbir canlı izi yoktu. Hazır vakit bulmuşken depolama alanının içine birkaç tane daha raf koydum. Mantar tarlasının tam üstüne içerisine bir adet masa ve poker masası koyacağım bir yer planladım.
Kapıma gelen tüccardan şu anda kullanamadığım bir metal karşılığında 2 tane ördek aldım. Böylelikle kolonimizin ilk hayvanlarını edinmiş olduk. Kevin yalnızlığını unutabilmek için sık sık kendi başına poker oynuyordu. Derken bir sabah tuzaklara takılmış bir sürü hayvan olduğunu gördüm. Kevin tuzaklardan birini tamir etmeye çalıştığında hayvan patladı ve Kevin'in vücudunda çeşitli yanıklara sebep oldu. Bu da yetmezmiş gibi delirmiş bir alpaka sığınağın kapısını açtı ve içeriye girdi. O da yetmezmiş gibi bir haydutun saldırısına uğradım fakat hızlı bir şekilde kapıya tuzak kurup onu etkisiz hale getirdim. Yaşanan onca hadiseden sonra Kevin ağır yaralanmıştı. İyileştikten hemen sonra başka bir haydutun saldırısına uğradım. Fakat Kevin üstün yakın dövüş becerisiyle onu etkisiz hale getirmeyi başardı. Haydutu tam infaz edecektim ki hayvanlar üzerinde büyük bir bilgiye sahip olduğunu gördüm ve onu kolonime katmaya karar verdim. Sonraki günlerde haritaya rastgele giren develeri kolonime çektim. Kapımın önündeki tuzaklarda ölen hayvanların derilerini yüzdüm ve etlerini depoladım. Bir yandan da Hoerk'in sinir krizleriyle uğraştım. Kendisini öldürmek istemiyordum çünkü kolonimde çok büyük bir etkiye sahip olabilirdi. Bu yüzden onu etkisiz hale getirdim ve tekrardan yakalayıp tekrardan kolonime çekmeye çalıştım. Arka bahçedeki ahırın inşaatıyla uğraşırken ön kapıda bir yangın çıktığını gördüm. Bu yangın tuzağa takılan bir hayvanın patlaması sonucu ortaya çıkmıştı. Ahşap duvarın tamamını yok etti ve ben de bunda bir hayır vardır deyip ön tarafı tamamen mermer duvar yaptım. Savunma duvarı tamamlandığı gibi ahıra yöneldim. Ahırın girişini kumaştan yapılmış bir yalıtımlı kapıyla bağladım. Ahırın etrafına hayvanların serbestçe gezmesi için bir sıra çit çevirdim. Ayrıca hayvanların besini için mısır ve saman ektim. Sığınak zeminini tamamen taşla kapladım. Kevin'in uzun uğraşları sonucunda nihayet Hoerk aramıza katıldı ve birlikte sığınağın zeminini taşlarla kaplamaya devam ettiler. Hoerk'i haritaya giren birkaç tavuğu getirmesi için görevlendirmiştim. O esnada dalgınlığıma geldi ve iki tane saldırgana karşı tek başına kaldığını gördüm. Hızlı bir şekilde onu duvarların arkasına çektim. Saldırganlar onu takip etmişti. Tuzaklara takıldılar ve etkisiz hale geldiler. Kışın geçmesiyle birlikte bitkiler tekrar canlandı. Bunu fırsat bilerek eski tarlaya birazcık mısır ektim. Tarlalarla uğraşırken 33 yaşındaki bir kadının imp ırkı tarafından kovalandığını gördüm ve onu buraya gelmesi için ikna ettim. Peşinde getirdiği saldırganları etkisiz hale getirmiştik ancak ikisi de enfeksiyon kaptı. İkisini de iyileştirme sebebim onları bir gladyatör dövüşüne çıkarmaktı fakat daha sonrasında infaz etmeye karar verdim.
Depolama alanının altına ufak bir tapınak yapmayı planladım. Bu esnada bizden yardım isteyen kadını kendi dinimize çekmeye, bizden biri yapmaya çalışıyordum. İsmi Sam olan bu kadın bitkiler konusunda gayet iyiydi. Kevin herkes uyurken salondaki masaya oturuyor, kendisinin nasıl buralara geldiğini düşünüyordu. Sıfırdan başladığı bu yeri bir hayli geliştirmiş, tamamen yaşanabilecek bir yer haline getirmişti. Odanın kazı çalışmaları devam ediyordu. Bu esnada yan tarafta gelişmekte olan büyük bir ahırımız vardı. İçerisinde tavuklar, ördekler, develer, civcivler ve çeşitli hayvanlar vardı. Yiyecek depomuz ise bize saldıran insanların etleriyle doluydu. Kazı çalışmaları tamamlanmış, bunun yerini duvar örme, zemin kaplama ve dekorasyon işçiliği almıştı. Tapınağın tamamlanmasıyla birlikte ilk toplantımızı gerçekleştirdik. İdeolojinin liderini koloninin kurucusu olan Kevin olarak belirledim. Kendisi her alanda sahip olduğu bilgileri ve yetenekleriyle bu koloninin geleceğine yön verecek, zeminini kurduğu gibi geleceğini de kuracaktı. 80. günün sonuna geldiğimizde başladığımız çıplak halimizden çok uzaktık. Mağaranın derinliğini ve güven dolu duvarlarının içini sığınağımızı yapmış, mermer savunma duvarımızı, tapınağımızı, tarlalarımızı ve hayvanlarımızın rahatça gezip çoğalabileceği ahırımızı inşa etmiştik. Yeni bir devir başlamıştı ve bu devir büyümeye devam edecekti.